Ne? Tatlı dil. Şimdi hanımlara şöyle hitap etsek doğru olur mu? Eve geldiğimiz zaman. Karı, kız, avrat olma. Ne diyeceğiz? Sevgilim, sultanım, aşkım, çiçeğim, papatyam, sen benim her şeyimsin diyeceğiz. O zaman göreceksiniz. Efendim şimdi evde yemeklerin tadı tuzu değişiyor. Her gün bayram var evde. Sultanbeyli'de tarihte imamlık yaptım. Camide bunu söyleyeceksiniz, tamam mı dedim, söz mü? Bir tane söz diyen erkek çıkmadı. Ama birisi gizli. Gizliden gitti. Gizliden gizliden yapmış. Bir tane çiçek almış. Hayatında çiçek almayan adam. Hayatında hiç çiçek almamış. Eve girerken öğrettim, selam vereceksiniz, tamam mı dedim. Girmiş şimdi, selamünaleyküm demiş. Hanım şimdi bakmış. Sonra uzatmış çiçekleri. Aşkım, sevgilim, çiçeğim, sultanım, hızlı hızlı. Acemi ilk kez söylüyor ya. Uzatarak söyleyeceksin. Aşkım, sultanım, çiçeğim, papatyam, kraliçem, prensesim, sen benim her şeyimsin. Vurgulayacaksın, kısıktan böyle efendim bir gazla çıkaracaksın, öyle söyleyeceksin. Ama bu acemi. Hanım da ilk kez olunca şaşırmış, birkaç adım geri yürümüş, bakmış. Bu bey bizim bey değil. Bey ne oldu, cin mi çarptı? Yok diyor, camideki hoca çarptı. Aman diyor hoca hanım, bizim hanıma söylüyor. Hoca efendiye şöyle hep böyle vaaz etsin, evde her gün bayram var. Nerede damat? Damat kaçtı. Ama dikkat, bu nişan ha, bu ne bu? Bu nişan, nikah değil. Farkı anlayalım. Bu bu ne? Nişan. Nişan ne demek? Yani bu kimse, iki kimse birbirine talip oldu. Başkası talip olmamasının duyurusu. Nikah yok. Henüz karı koca olmadılar ha, dikkat. Yani şu zamanda sevgilim, çiçeğim, aşkım bir tane dolaşmak, gezmek yasak. Dikkat! Bundan sebep, bundan sebep nice nikaha varamayan adaylar oldu. Damat adayları ve gelin adayları. Çünkü şu ara var ya, nişan nikah arası, dikkat. Nişan nikah arası. Nikah Allah'ın emri miydi? Söyleyin. Korkuyorsunuz. Söyleyin ya. Nikah Allah'ın emri miydi? Şeytan nikah olsun ister mi? Olmasın diye pireyi deve yapacak, pireyi deve yapacak küçücük, küçücük, küçücük sorunları büyüterek o nişanı bozdurur, nikaha varmayı engeller. Ne olursa Allah'ın istediği gibi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istediği gibi hareket edilmezse. Pireyi deve yapmaktan aileler yıkılır.
Hele hele nikaha varmayan çok çiftler var. Allah Teala Hazretleri nazarlardan bu kardeşlerimizi muhafaza eylesin. Sihirlerden muhafaza eylesin. Büyülerden muhafaza eylesin. Bütün şerlerden muhafaza eylesin. Hepimizin evliliğini sonuna kadar, cennete kadar devam ettirebilen güzel kullardan eylesin. Tamam. Daha fazla yapmayayım. Allah razı olsun hepinizden. Güzel dinlediniz. Rabbim bu güzel, bugün yeni kararlar almak nasip eylesin. Şimdi ben Türkiye'de çok dolaşıyorum. Çeşit çeşit ben memleketimi tanıyorum. Şimdi ben gözümüzü, gözümü kapatıyorum. İçimizde her türlü Müslüman var. Hocam nasıl Müslümanlık tek değil mi? Değil. İçimizde her türlü Müslüman var. Beş vakit namaz kılan Müslüman var. Doğru mu? Evet. Cuma'dan Cuma'ya kılan var mı? Evet. Ramazan'dan Ramazan'a camiye davet eden var mı? Var. Kandilden kandile var mı? Var. Ben gözümü kapatıyorum. Allah'ım bugün karar almak nasip eyle. Bir vakit namazı asla kazaya bırakmamak nasip eyle.
Amin.
Bir vakit namazı asla kazaya bırakmamak nasip eyle. Peki motor patladı. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.